Babalar, hocalar, muallimler, imamlar sözlerine daha ziyade dikkat etme zorunluluğu var. Neden? Çünkü milletin önünde, ailenin önünde onların hareketlerini, onların muhatapları bir delil, bir esas olarak kabul ederler. Onlara uyarlar, onlara ittiba, onlara iktida ederler. Saib bin Hallad rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakıyor, birisi namaz kıldırıyor. Namaz kıldıran bu kişi kıble cihetine tükürüyor. Sahabe radıyallahu anhum yeni yeni öğreniyorlar. Yani adab-ı İslamiye'yi, namaz adabını bütün bunlar Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrendiler. Bir kısmı geldi, onun yanında 3 gün kaldı, bir kısmı 10 gün kaldı. Aldılar, kendi kabilelerine gittiler, o hakikatleri taşıdılar. Şimdi buradan yine aynı mevzuya dönersek, tüküren kişi namazı bitiriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki namaz bittikten sonra muhataplarına, o kişiye uyanlara la yusalli lekum, bu adam bundan sonra size namaz kıldırmasın. Namaz kıldırmaya uygun değil. Olmaz yani, kıldıramaz bu adam ise namaz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu adam daha sonra o kişilere namaz kıldırmak isteyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sözünü esas alanlar olmaz diyorlar, men ediyorlar. İmamlık yapan kişi Allah Resulüne geliyor sallallahu aleyhi ve selleme. Hadiseyi soruyor. Efendimiz aleyhisselam evet diyor. Ben senin bir daha namaz onlara kıldırmamanı söyledim. Çünkü sen Allah'a ve Resulüne eza ettin, muhalefet ettin buyuruyor. Yani Efendimiz aleyhisselam bu kişiye sen namaz kılamazsın demiyor da bu adam bir daha namaz kıldırmasın buyuruyor. Hele size kıldırmasın. Neden? Namaz kılanlar ve kıldıranlar. Kıldıranlar mutlaka kılanlardan daha farklı olmalı. Öğretmen talebeden, baba çocuktan, milletin önünde olanlar milletten, edep, ahlak, riyazet noktasında daha önde olmaları gerekir. Yoksa ne büyük ayıp, ne büyük kusurdur. Baba yalan konuşuyor, çocuğuna aman sen yalan konuşma diyor. Babanın hayatında namaz yok, çocuğuna namaz anlatıyor. Olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biri imam olacaksa her şeyle imam olmalı. Konuşmasıyla, oturmasıyla, tebessümüyle, yürümesiyle, insanlarla olan münasebetiyle, yani adab-ı İslamiye'ye uygun halleriyle, her şeyle imam olmalı. Müslüman yere tükürür mü? Peki ya imam, öğretmen?
Asla. Millet de tükürmez, hoca da tükürmez. Ya baba tükürürse çocuğun hali nice olur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz bunlardan uzak durmaya davet ediyor. Bunu güncellerseniz, yani Efendimiz aleyhisselam şunu görseydi, bir öğretmen sigara içiyor ya da bir imam sigara içiyor. Sigaranın hükmü nedir? Onunla alakalı konuşmuştuk. Efendimiz aleyhisselam bu hadis-i şeriften hareketle herhalde şöyle buyururdu. La yusalli lekum. Bu adam size imamlık yapamaz, yapmasın, imamlığa uygun değil buyururdu kardeşlerim. Allah Teala bizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatına, duruşuna muvafık bir hayat yaşamaya muvaffak eylesin.